Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir artık hesaplaşma mı dersiniz, helalleşme mi dersiniz, kendimizi açıklama videosu mu dersiniz? O tatta bir video olacak. Hatırlarsınız ki geçtiğimiz günlerde tatsız bir olay yaşamıştık.
Üzerine falan yürümedim. Sabahtan beri sana saygıya bozmuyoruz. Üzerine yürüsem zaten nasıl üzerine yürüdüğümü anlarsın.
Ya sen insene bir dakika aşağıya.
Sen bana el kol yapma.
İn lan aşağıya. Lan
İndiririm seni ha.
O olayı yaşadığımız kişi Onur, biliyorsunuz ki.
in lan.
Onur bizi aradı. Tabi video şu anda bir milyona doğru gidiyor. Çok kişi izledi, çok kişiye hitap etti ve çokça da yorum yazan oldu. Tabi onu haklı bulanlar oldu, bizi haklı bulanlar oldu, haksız bulanlar da oldu. Yani büyük bir olay oldu açıkçası. Onur da bizi aradı dedi. Yani biz kendi aramızda muhabbet ettik bu çekime başlamadan önce. Dedi ben böyle bir insan değilim. Sizlerden özür diliyorum. Biz de aynı şekilde bizim bir hatamız olduysa özür dileyelim dedik. Helalleşelim dedik. Hem bu olayları izleyen kişileri açıklayalım dedik. Herkes bir kendini açıklasın, nasıl gelişti, nasıl buralara kadar geldi. Çünkü siz bir videoyu on dakika izliyorsunuz ama neredeyse videolar üç dört saatte çekiliyor. Uzun bir serüven. Biz Onur'un dükkanına gittik, orada tanıştık, oturduk, kalktık, arabaya baktık, gülüyorduk, eğleniyorduk. Ondan sonra tuhaf bir şeyler gelişmeye başladı. Yani biz arabanın bazı aksamlarını incelerken Onur bize ters gitmeye başladı. Tabii biz çok sabırlı insanlarız. Sabrımızı kullandık, kullandık. Artık insanın da hani derler ya burasına kadar geldi diye. E bizim de buramıza kadar geldi. En son noktada da bazı itiş kakışlar oldu. Videonun devamını çokça merak ettiniz ama kameranın başında da ben olduğum için e yani en yakın arkadaşım, ortağım orada bir kargaşanın içindeyken benim telefonu tutmam olmazdı. Ben de hemen telefonu bırakıp ikisini ayırmaya çalıştım. Oraya sonuçta biz kavga için gitmedik, ticaret için gittik. Böyle bir şey olmasını kimse istemezdi, biz istemezdik, Onur da istemezdi. O yüzden konuştuk, bir orta yolu bulalım istedik. Yani uzun lafın kısası Onur bizi Gazi Osman Paşa'ya kendi dükkanına davet etti. Tabii insanın da aklında bir tarafta şüpheler oluyor. Hani şimdi kendi dükkanına davet ediyor, kendi semtine davet ediyor. Hani telefonda iyi konuşuyor belki bizi oraya çekmek için. Helalleşelim, gelin konuşalım tarzında. Belki oraya gittiğimizde farklı bir şeyle karşılaşabiliriz ama yani bizim kimseden herhangi bir korkumuz yok. Biz bu yola iki kişi çıktık. Bu yolun bir sonu varsa da emin olun iki kişi olacaktır. Hadi hep birlikte gelin Gazi Osman Paşa'ya gidelim.
Arkadaşlar tekrardan e, Onur sağ olsun bizi davet etti. Onur'un dükkanındayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda aramızda tatsız bir muhabbet olmuştu. Bir ticaret için görüşmüştük. Sonra havanın sıcaklığı da diyelim, sinirler de gerildi diyelim. E, böyle bir durum oldu. Onur bizi tekrardan davet etti sağ olsun. Hem dedi ben kendimi açıklamak istiyorum. Yani helalleşelim başlığı altında çağrıldım.
Ya helalleşelim çünkü bayağı bir şekilde biz birbirimizi kırdık.
Aynen aynen.
Ya istemeden zaten havanın sıcaklığı olsun.
Aynen.
Biraz tepkimiz sertti birbirimize karşı. O yüzden böyle bir sizi çağırdım.
Eyvallah.
Yani bizi insanlar da yanlış anlamasın. O kadar kişi bizi izlemiş, görmüş. Hani videoya da biz zaten müsaadesini vermiştik ilk başta. Sonradan böyle tatsız olaylar çıkacağını zaten biz de bilmiyorduk. Bir anda böyle bir yükselme oldu.
Ya olabilir. Şimdi arkadaşlar hem ülkece gergin Zamanlardan geçiyoruz. İşte herkes de karşısındaki adamı tanıyamıyor yani. Hani hani kamerayla geliyoruz, işte insanlara bir şey gösteriyoruz falan.
Aynen öyle.
Bu insanları gerebilir. Hani bir gerginlik durumu oldu. Sonra bir arbede çıktı. Yani bizden yana bizim hakkımız helal olsun.
Ya,
Sen de hakkını helal et.
ya benden yana da helal hoş olsun. Zaten bilmiyorduk böyle bir şey olacağını. Bir anda böyle zaten bir yüksek bir sıcaklık vardı o gün.
Aynen, çok sıcaktı bu arada hava.
Zaten dışarıda da bayağı bir kaldık. Dışarıda arabayı inceledik, onu yaptık falan filan derken bir ton sıcak beynime vurdu.
Aynen.
Bende de biraz hipertansiyon var.
Evet.
Yani çok çabuk böyle biraz geriliyorum yani.
Anladım.
İster istemez karşımdaki insanı kırabiliyorum.
Anladım.
Hani sen de hakkını helal et.
Eyvallah, sıkıntı yok. Ya bu e, olaya açıklık getirmek istedim. Zaten dediği gibi Onur'un, yani Onur izin vermese o videonun yayınlanmasının herhangi bir imkanı yok. Görüntülerin devamını çok merak eden arkadaşlar var. Zaten arkadaşlar arbede kısa süreli, e, ben bir münakaşanın içindeyken Emirhan da telefon tutacak hali yok. O da müdahale oldu. Sıkıntı yok ya, bu ikiye tek ve tatlı oldu.
İkiye tek oldu ama güzel oldu. <laughs> İkiye, ikiye tek oldu.
İstemsiz şekilde öyle bir şey oldu.
Yani Emirhan telefonu kapattıktan sonra ikiye tek bir yükselme oldu. Sıkıntı yok.
Ya vallahi kusura bakma, tekrardan diyorum. Evet, burada Onur haklı. Şimdi bizim tarafımızdan baktığı zaman da yani düşünsene, en yakın arkadaşına biri ya saldırıyor diyeyim, hani sen durabilir misin? Ya da başka biri durabilir mi?
Ya, ya ben tek geldim zaten. Ben de durmadım yani.
Biz de mesela eyvallah.
Size karşı ben de tek durmadım.
Ya eyvallah.
Sıkıntı yok.
Sonuçta bir karşılıklı münakaşa çıktı. Biz de mesela şu an Onur'un dükkanındayız. İşte Mehmet var. Kendisi Muti'ye benziyor. Gayet sert bir arkadaşımız. Kavga için ya da başka bir şey için gelmedik zaten.
Yo biz zaten hani bilmiyordu, hani böyle bir tartışma olacağını da bilmiyorduk, anladın mı?
Aynen, bilemez.
Bir anda olan böyle bir sıcaklık zaten böyle Emirhan'dan ben zaten biraz şey yaptım, anladın mı? Biraz sertleştim. Sen de üstüne tuzu biber oldun, anladın mı? O yüzden biraz gerildik o.
Aynen. Tamam ya, eyvallah.
Hani ben zaten ben zaten hani kavgacı bir adam değilim ama canımı sıkan biri olursa hani şeref namus farklıdır.
Ben de aynı şekilde.
Başka bir olaylar olduğu zaman ben hiçbir şey demiyorum kimseye. Kimseye de hani buradan işimden eve, evimden işime geliyorum.
Anladım.
Yani ufak sürtüşmeler oldu. Bu da bizi zaten aynen
Ya o ha erkek adamız ya, anladın mı? Erkekler arasında böyle itiş kakış bazen olabiliyor ama bu aynen dost, aynen öyle, sıkıntı yok.
ya güzel bir dostluğumuz oldu, arkadaşlığımız oldu. Hani bu ikinci defa geldik, görüştük yani.
Aynen öyle. Eyvallah, sağ olun. Siz de bizi burada misafir ettiniz, ağırladınız.
O yüzden diyorum zaten Gazi Osman Paşa'da böyle tarz olaylar, herkes diyor ya böyle burası pistir, burası şeydir falan filan. Ya yaşayan bilir burada.
Doğru.
Zaten normal bir şey yok burada.
Ya biz de mahalleden geldik hani, biz de böyle sitede doğup büyümedik. Hani biz de gördük, aynı sokakların tozunu yutmuşuz.
Sen çok zenginsin belli zaten.
Yok, çok zengin değilim ama yani e, demem o ki aynı yerden geldik yani, biz de o sokakların tozunu aldık. O yüzden mesela
Abi ya doğma büyüme biz buralı olduğumuz için yani her şeyi gördük yani.
aynen.
Her
Biz de yirmi otuz tane mahkum bakıyoruz yani.
Doğrudur. Yani
yirmi otuz tane mahkumumuz var. Saf olarak da görünmüyoruz.
biz de ya bizim de şimdi işimizde gücümüzdeyiz.
yani doğrudur.
Yani canımızı kimsenin sıkmadığı sürece biz de kimsenin canını sıkmayız.
Aynı şekilde yani.
Öyle.
Ya bizim muhabbet de böyle gelelim de işte birinin canını sıkalım da birinin damarına basalım da işte kavga çıkartalım da bundan izlenme alalım gibi bir hiçbir zaman gayemiz olmadı. Biz her zaman işte nasıl söyleyeyim sana, iyilik olsun, güzellik olsun. Ha, ticaret olur olmaz, anlaşırız anlaşamayız.
Ya biz, aynen birbirimizi zaten tanımadığımız için biraz sesimiz birbirimize Yükselmiştir, bir itiş kakış olabilir.
Aynen. Olabilir.
Ondan yana sıkıntı yok.
Olabilir, olabilir.
Zaten bu zaten videonun çekilmesinin amacı da hani birbirimizi insanlara daha iyi bir şekilde kendimizi tanıtmak.
Eyvallah. Ya mesela arkadaşlar,
Hani kimse bizi ne seni kötü bilsin ne beni kötü bilsin.
aynen öyle. Ya biz arkadaşlar buraya geldik.
O yüzden
Burada Onur'un çevresi de var, arkadaşları da var. Hani e, geldik, bizi misafir ettiler. Hiçbir şekilde kötü bir muamele de görmedik.
ya zaten sen Gazi Osman Paşa'ya girdiğinde zaten senin aracın plakası geldi bize direkt.
Doğrudur illa ki.
Videoda da gözüktü zaten. Senin hani arkadaşlar burada falan filan gibisinden konuştular.
Evet. Eyvallah.
Biliyorum dedim hani buralardadır, yanıma gelmişlerdir. O yüzden
Biz şu an davet üzerine icabet ettik. Sağ olsunlar.
ben davet ettim sizi. Hani ben kendime bir açıklama yapmam lazımdı zaten.
Eyvallah.
İnsanlar çok tepki gösterdi. Bayağı bir tepki gösterdi.
Ya sıkıntı yok.
Bizi yanlış kimse anlamasın diye.
Biz helalleşelim. Biz helalleşelim. Ee, olur öyle.
Helalleşelim, sıkıntı yok.
Canlar sıkılır. Muti kardeşim sen de.
Ama sen biraz sen biraz agresifsin.
Ama sen de agresifsin.
Emirhan Emirhan zaten bizi şey yaptı ilkten.
Aynen aynen.
Emirhan çok yükseldi, çok şey yaptı. Arabanın ya, aynen.
Ya olabilir. Ya herkes dedim ya kimseyi tanımazsın. Bizim mesela Emirhan biraz daha ağır başlıdır falan. Ben biraz daha agresifimdir yani buna.
Aynen. Ya zaten sizin kişilik yapınız falan çok iyi. Hani arkadaşlığınız, dostluğunuz falan çok iyi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ondan yana sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Bazen olur ya, bu tarz şeyler olur. Daha kötüsü olmasın.
Aynen.
Anladın mı?
Amin inşallah.
Hani daha kötüsü olmasın. Kimsenin kalbi kırılmasın. İzleyen arkadaşlar da
Olsun, biz yine burada bir dost kazandık, bir arkadaş kazandık. Hani burada da e, tanıdığımız biri var artık. Hani eyvallah, Allah razı olsun aynı zamanda.
ya her zaman baş tacısınız. Ne zaman isterseniz bir şey olur. Sıkıntı yok.
Ya, Allah razı olsun.
Keyfine bakabilirsin yani rahatlıkla.
Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu e, iki tarafında kendine açıklama fırsatı sunduğumuz bir video. Bunun daha önce benzeri türevlerini yapmıştık. Umarım e, videonun arka planında olayların nasıl geliştiğine e, dair bir fikriniz oluşmuştur. Bu çok merak edilen bir konuydu.
Keşke o itiş kakış olmasaydı. Hani güzel bir el sıkışmayla o video da bitebilirdi.
Eyvallah.
Bir anda yükseldik birbirimize.
Yaz.
Olur yani, yapacak bir şey yok.
Olabilir arkadaşlar. Yani burada herkes, yani yaşımızı başımıza almış insanlarız. Herkesin sabrı da tabii ki bir yere kadar.
Senin de cürmün var ama ya.
Ha?
Senin de bu büyük bir cürmün var yani.
Eyvallah, Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun.
Ağırsın yani. <laughs>
Neticede biz oraya araç ticareti yapmaya gelmişiz. Yani buradan bir para kazanacağız diye. Sen de aynı şekilde arabanı satmaya, işini görmeye, ticaretini genişletmeye şey yaptın. Yani istenilen farklı bir şeydi, olan farklı bir şey oldu ama sonunda tatlıya bağladığımız için açıkçası keyfimiz yerinde.
Ya güzel bir ya güzel bir zaten bir konuşmamız oldu zaten, oturduk burada konuştuk ettik.
Eyvallah.
Güzel şeyler olurdu. Ya zaten hava da sıcaktı. Siz de vallahi hani yine sizi izleyen, sizi seven harbiden çok güzel takipçiniz var.
Aynen aynen. Doğru doğru. Allah razı olsun.
Yani hepsine de buradan helallik istiyorum. Hani onlar da yok, onlar da yanlış anlamasın yani.
Ya estağfurullah.
Bir anda herkes birbirine, sokakta birisi birbirine bakarken bile ne bakıyorsun lan davasına kavga ediyor.
Aynen.
O yüzden hani kimsenin kalbi kırılmasın. Hani sizi izleyen bir ton insan var, bir ton kişi var.
Yok ondan yana.
Hani seven sayan. Ya onlar da hakkını helal etsin. Biz böyle kötü bir insan değiliz zaten.
Yo yo değiller. Kesinlikle değiller. Ben zaten sizin kalbinizin temizliğiyle alakalı herhangi bir şüphem olsaydı e, buraya gelmezdim. Hani anladın mı? Çünkü siz neticede bizi kendi mekanınıza çağırıyorsunuz. Siz bizi burada İki kişi geldik yani. Adam toplayıp dövdür edebilirdiniz ya da başka bir şey de olabilirdi ama yani bu güveni verdiniz karşı tarafa. Yani biz kalbimizde onu hissetmesek ne gelirdik ne de böyle bir şey için uğraşırdık.
Biz seni davet ettiysek sen baş tacısın.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun.
Bunu hiçbir zaman unutma.
Aynı şekilde.
Biz zaten bir kötü bir insan değiliz. Bunu da sakın hani kimse yanlış anlamasın.
Evet, yok kesinlikle değiller ya. Ben özellikle bunu söylemek istiyorum. Ya bir anlık sinire karşı bir insanı yargılamamak lazım ki ben de normal hayatımda çok kavga eden bir insan değilim ya da başka bir şey böyle çok çok agresif, çok çok sinirlenen bir insan değilim. Olabilir ama arkadaşlar şimdi siz videonun arkasında izlerken o anın atmosferin, ortamını bilmiyorsunuz. Çekim gerçekten tabii sıkılmalar olabiliyor, başka bir şey olabiliyor.
Ya zaten ben ilk defa bir şekilde kameranın karşısına çıkmışım. Hani siz gelmişsiniz, sizi tanımıyorum.
Eyvallah.
Ya bir anda birbirimize yükseldik. Ondan yana sıkıntı yok. Ama bunlar olmasaydı daha iyi olurdu. İkimiz adına.
Olsun ya, kader kısmet. Bunun da olması gerekiyor işte.
Aynen öyle.
Bu olmasaydı bu denli samimi olmazdık belki.
Yani aynen öyle. Bir daha hani ne birbirimizi görürdük ne hani insanlar da bizi farklı bilirdi.
Aynen. Aynen.
Bizi kötü bilmesinler diye biz de bu açıklamayı yapmak zorunda durduk.
Aynen. İyi oldu ya. Bu arada kendinizi de açıklayabildiğinizi düşünüyorum ben. Aynı şekilde burada Onur'un söylediklerine ekleyecek bir şeyim yok. Olay aynı bu şekilde gerçekleşti. Bir insanı e, dış görünüşüne göre ya da bir iki tavrına göre yargılamak bence çok yanlış. Yani neticede kalpleri temiz olmasaydı bizi buraya davet edip de bir açıklama gereği, hani bir helallik alma gereği duymazlardı diye tahmin ediyorum yani.
Ya zaten videomuzu da bizim ailemiz de izledi, arkadaşlarımız, dostlarımız da izledi. Tartışma çıktığı için çok yanlış bir şeyler çıktı ortaya.
Aynen.
Hani onları da siz de söylediğiniz gibi açıklığa getirdik. O yüzden bunlar olmasaydı daha iyi olurdu. Zaten yorum yapan arkadaşlara da bir şey demiyorum. Herkes istediği yorumu yapar, özgürdür.
Evet.
Bundan yana sıkıntı yok. Belki bu açıklama videosunda herkes güzel bir yorum yapar.
Eyvallah.
Yani sizin takipçileriniz zaten sizin aileniz gibi.
Eyvallah.
Onlar da haklılar. Beni ne tanırlar ne ederler. Sizin bir ton videonuz var. Hepsini izliyorlar, görüyorlar. O yüzden onlara da onlara da hak vermek lazım ya. Görmediler, duymadılar, bilmiyorlar. Belki bu seferki açıklama videomuzda arkadaşlar güzel şeyler yazarsınız.
Belki dışarıdan sert görünebilir ama içeride altın gibi bir kalbi de olabilir diyorum.
Aynı beni tanımadın kardeş.
Ne yapıyorsun Çermo?
Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Adamları yanımıza çağırdık. Sen adamı niye